Neden bu gece buradasın? Evet, davete icabet.
Eğitimden sağlığa, sanattan siyasete, spordan magazine, ekonomiden teknolojiye. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya yirmi dört her yerde.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi efendim, Antalya Alanya'dayız. Alanya ilçemize bağlı olan Yaylakonak'tayız. Gerçekten havasıyla, doğa güzelliğiyle Yaylakonak bir diyorum. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Ali Güller var. Efendim bizler Yaylakonak'ı konuşacağız. Yapılan hizmetleri konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Yaylakonak halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayın Muhtarım, Ali Güller'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Ali Güller kimdir?
Ali Güller, Alanya'nın Yaylakonak Mahallesi muhtarı, muhtarı Ali Güller olarak da ilk dönem, evet, sağ ol.
İlk dönem muhtarım. Hayırlı olsun. Sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi biliyorsunuz ki.
Sevda işi, ben normalde burada oturmuyordum, ben Konak'ta oturuyordum.
Evet.
Konak'tan köy isteği üzerine buraya çıktım geldim.
Geçmişte ailede var mıydı böyle bir şey?
Hiç yoktu. Bir an atak oldu.
Ama şu da bir gerçek ki muhtarım demin çok güzel bir örnek verdi. Dedi ki buradaki içme sularını bile dedi, bizim atalarımız getirmiş. Gerçekten Yaylakonak'ın belki de atalarımız sayesinde ayakta durdu bugüne kadar.
Evet.
Evet sevgili muhtarım, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Allah razı olsun.
otuz bir Mart'ta göreve geldiniz. bir Nisan sabahı hizmete başladınız. Yaylakonak'ta sizlerin şanssızlığı tabii ki deprem, kriz, yangın, sel felaketi üstü geldi.
Evet, baş, başta bizim şanssızlığımız bize pandemi çok kötü oldu.
Evet.
Şimdi evet, belediye başkanlarımız yardımcı oldu. İlmi abi hep yardımcı, Allah razı olsun ama pandemide biz hiçbir yere çıkamadık.
Sıkıntı çok büyüktü. Evet.
Sıkıntı çok büyük oldu ama Allah'a şükür sıkıntıları aşıyoruz.
Hizmet bazında biraz geri kaldı değil mi muhtarım?
Hizmette biz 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 ondan bahane oldu, az olsa geri kaldı.
Onu da bahane ettiler. Evet.
Ama tabii belki adamların imkanı var ama yalnız imkanlar da oldu, geri kaldı.
Evet. Tabii ki imkanlar doğrultusunda geri.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, Yaylakonak'ı bize anlatır mısın? İlk hizmete nereden başladınız?
İlk hizmete ben şimdi az komik olmasın. Ben şimdi buraya e, yıl başında göçtüm geldim.
Evet.
Yani tabii ikametlerim buraydı.
Evet.
Ama ben Konak'ta oturuyordum. Yıl başında göçtüm geldim. Köyüm dedi ki sana ihtiyacım var. Buyur gel. Bir muhtarlık bir muhtar yapalım. Biz abi olmaz dediysek de köylü isteği üzerine.
Kıramadınız, evet.
İsteği üzerine kıramadık, geldik. Geldim köyü gezdim. Ha, ben köye devamlı on beş yirmi güne bir geliyordum.
Gelip gidiyordun, evet.
Gelip gidiyordum. Köy benim köyüm, o yetiştirdiler ama kalmıyordum. Bir gece bir hafta sonlarına kalıyordum daha doğrusu.
Evet. En azından ne yapabilirim diye düşündünüz.
Anam babam, tabii anam babam buradaydı. Ha, ben bu hesabı yaptım. Geldim öncelikle mesela şimdi e, bir tane cenaze oldu. Hiç unutmuyorum.
Evet.
Şeyimin arkasına e, seçildi muhtarlığımda. Aşağıdaki Midan mezarlığında cenaze defnedeceğiz. Ne su var, affedersin ne tuvaleti var. Hiçbir şey yok.
Evet.
Şimdi dışarıdan gelen, ayağına gelen misafirler dedi ki muhtarım bu ev nezaret mi ya? Aynen bana denen bu. Ben dedim abi ben daha yeni iki aylık muhtarım.
Evet.
Kolları sıvacağız. Allah izin verirse sizin desteklerinizle biz yapacağız bu işi dedik.
Bu işe girişeceğiz. Evet.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdum. Ve dosyalarım da var.
Evet.
Hiç şey yok. Ben bu mezarlığa dedim bir tane dedim abdesthane yapmak lazım.
Şadırvan gibi, evet.
Çadırvan yapmak lazım. Dedik biz dilekçemizi sunduk. Yalnız beklemeye geldik. Baktım olmayacak. Biz dedim ki köydeki benim ustalar var. Allah razı olsun. Teşekkür ederim ustalarıma da.
Evet.
Ustam biz buraya bu imkanı ben kendim cebimden, hayırseverlerden toplayayım. Sizlerden para almam, destek verin.
Evet.
Bana buraya bir, bir tane şey yapalım.
Evet.
Yapalım muhtarım tamam dediler. Buyurun dedik. Aşağı yukarı aslında söylemek istiyorum ama otuz T L civarında yaptık. Yaptık. Ee, Büyükşehir'deki mezarlık sorumlusu dedim ki ya bana burada bir ceyran ver.
Evet.
Sevgili hocam ceyran yok dedim. Ya ceyran veremem dedi.
Evet.
Abi buna bir ceyran ver. Ben köy muhtarı adına ceyran veremem dedi bana. Ben ne yaptım bu sefer? Vatandaşı Fatih Fatih e, Özen soy isim çocuğun arkadaşlar dedim ki sen bu tuvaletin temizliğini ceyranın yüklerini al dedim. Yüklenen muhtarım hayır dedi. Benim hizmet hizmet dedi. Çocuğun üzerine ceyranı aldım.
Evet.
Ve sebili koydum. Giderken çeker görürsünüz.
Evet.
Sebili koydum, hizmete geçti. Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Evet.
Ondan sonra benim e, öbür içme suyum mahallemin birisi Marf Mahallesi'nden içme suyum götür e, şeyimde, kaynağında su böyle açık akıyor.
Evet. Evet.
Mal geliyor içiyor, artığını benim vatandaş içiyor. Bak, sağlığa önem veriyoruz bir de.
Evet, sağlığa önem verdiğim için demek. Evet.
Buna da Asat gelip Asat gelip bakıyor. Ben dedim Asat'a dedim, hadi burada bu e, su içilmez abi.
Evet.
Yok bizim suyumuz kenardan geldi. Ben o işe bakmayalım. Getirildi. Adam sağ olsunlar ama Allah razı olsunlar. Kaynağı yaptılar, bütün yaptılar, güzel yaptılar. Şu anda tertemiz su içiyoruz.
Su içiyoruz. Evet.
İçiyoruz. Ama burada e, ben e, bir mahalle var. Garip Mahallesi. Tek oy almışımdır.
Evet.
Aldım. kırk tane oy var, tek oy almışım tek oydan. Oy, oy veren bayana da teşekkür ederim. Benim de oy bayan verdi.
Evet.
Ben oranın yolu çamur içerisindeydi. Yolu var, asfalt yoktu.
Evet.
Ben buranın camisi yoktu. Ben buraya bir tane cami yaptım.
Evet.
Yolun asfalt yaptırdık. Adem Murat güzel bir adam yol, Allah razı olsun. Küçük şey, onların yol onların olduğu için ondan yaptırdı.
Evet.
Tabii biz önderliği yapıyoruz.
Tabii ki, elbette.
Biz, biz işte durup harç para harcayacağız yapar değil mi? Biz bunu önderliğini yapıyoruz. Ee, Sayın Başkanım Gürcan oranın asfaltını yaptı. Biz de ne yapalım dedik, oturduk, gençlerle konuştuk, bu camiyi biz nasıl yaparız? Ha, büyük ya ama gücümüz yettiğini yapalım.
Oraya yeter yani.
Zaten şey, hayır zaten hemen on tane yapalım.
Oraya yeter yani. Evet.
Başka bir yok. on hanelik bir cami yapacağız.
Evet.
İşçilikten para almayalım. Sen bu malzemeyi temin et dediler. Ben de çıktım Alanya Belediyesi'nde malzemeyi istedim.
Evet.
Kırmadım. Allah razı olsun. Ne gerekiyorsa muhtarım buyur, işçilik senden dedi. Biz de yürüdük. Ve o camiyi yaptık.
Evet.
Bu yıl ilk teravih namazımızı kıldık. Daha bu yıl Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz de özellikle Adem Başkanıma teşekkür ediyoruz. Tabii ki duyarlı davrandığı için.
Evet.
Evet.
Allah razı olsun. Ve oradan devam ettik. Yaylada, biraz yayla açılalım. Yaylada benim yine bir tane Arda Cami diye mahallem var.
Evet.
Bu mahallenin ebedi suyu yok. Hiç yoktu.
iki bin yirmi iki yılında hiç su yok yani.
iki bin yirmi, iki bin on dokuzdayım ben.
Hı. Evet. O zaman evet.
Ben göreve başladım bu sefer su yok. Ben buraya ne yapayım dedim. Büyükşehir'e müracaat ettim. Yani Asat'a müracaat ettim. Asat, Mehmet Oral vardı o zaman.
Evet.
Şeydi, e, müdür Alanya'da.
Evet.
Ben oyaladım. Abi dedim, müdürüm.
Elime ayağımı tutayım. Ben oyalamam. Bu vatandaş su içecekse oyalamam ben dedi. Su da bu kadar aşağı yukarı e, bu parmak kadar su var.
Evet.
Bin, bin metrede, bir kilometrede su var. Açık. Açık da böyle yani. Akıyor. Çıktım baktım. Ben bu suyu indireceğim dedim. Bir tane hayırsever dedi ki hortum bana ait dedi. Asat'ı bırak dedi. Aynen bunu dedi. Bu adam da Asat'ın adamı. Tamam abi dedim. Hortum bin metre hortum bana alıverdi. O günün şartında dokuz bin beş yüz T L para verdi.
Evet.
Hortuma verdi parayı. Her şeyi yazılı ben de isterseniz çıkar gösterdim. Ben bu hortumu aldım. Bu sefer Asat dedi biz döşeyelim dedi. Buyurun döşeyelim. Döşediler. Abi buraya bir depo yapalım. Depo yok. Biz depo yapamayız. Ulan abi etme gitme yalvardım. Ümit Bey şimdi başta hala.
Evet.
Yalvardım. Depo yapmayın muhtarım. Malzemeyi verin.
Evet.
Gıcık ettiler. Tamam abi. Çağırdım ustaya. Usta kaça yapalım abi? Usta da pazarda gitti. Usta dört T L yaparım dedi. Çıkaracaklarını para verdik. Usta Allah razı olsun yapıverdi. Bu yıl içine suyu salacağız Allah izin verirse. Artı ondan sonra bizim yayladaki kendi büyük mahallemizin içme suyu yetersiz. İki kanaldan su geliyor, ikisi de akarak geliyor ama yetersiz.
Evet.
Neden yetersiz diyorsa benim köyüm burada yetmiş hane, yayla yüz elli hane.
Çıkar, evet.
Yayla yüz elli hane. Yayladaki yüz elli hane neden diye sorarsan Konaklı, Yeşilöz, Alanya'daki tüm benim e, köyümün yarısı orada.
Tamamen buraya çıkıyor. Buraya geliyor.
Onların hepsi orada ikametleme yapması var. Onlara çıktığımda benim Kurban Bayramı'nda olsun mesela su kesinlikle su yetmiyor.
Yedi.
Bu yıl e, müracaat ettik. Antalya Büyükşehir'e müracaat ettik. otuz, şey kırklık bir yerde su var. üç bin kilometre. Bu da cazip üç, üç kilometre.
Üç kilometre.
Bu da cazip akıp gelecek.
Evet, cazibe.
Bunu evet cazibe. Ümit Bey'e müracaat ettik. Yalvardık, yakardık. Allah razı olsun orada yardımcı oldu. Şu anda bin metresini döşedik. iki bin metresini çıktı burada bahar. Nasip olsa döşeyer. İçme sudan kurtaracağız. Ayrıca bitiyor.
Yaylanın içme suyu sorunu bitiyor yani.
Ayrıca burada bir tane şey belirtmek istiyorum. Kamuoyu duysun. Ben burada bir tane bizim orada salma ziraatla uğraşıyoruz. Bizim orada güzel fasulye yetişir. Çok güzel fasulye yetişir.
Evet.
Meyve güzel. Hele hele fasulyemiz çok güzel, metkindir. Alanya'nın Gödre Yaylası'nın dediği anda fasulye var mı diye sorarlar.
Ünlüsüdür, evet.
Antalya'dan şu anda hala başta arkadaş geldi, şey e, müdür geldi. Orada su kıtlığı var abi dedim. Antalya Büyükşehir'den müdür geldi.
Evet.
Necmettin Şentürk diye herhalde yanlış olmasın. E, geldi. Benim suyum yok dedim. Sana bir su bulalım dedi. Çayda su akıyor.
Evet.
Benim müracaatım iki bin yirmide yaptım. iki bin yirmi birde geldi, çayda su akıyor. Bu suyu dedi muhtarım sana ben bunu vereyim, işçiler yap akıtalım dedi. Ölçtük.
beş kilometre geldi.
Evet.
beş kilometre ben açarım abi, işçiliği ben kabul ediyorum. Sen bana suyu ver, şey, hortumu ver, boruyu ver dedim. Dörtlük boru vereceğim sana söz dedi. Bana dedi kuru fasulye dedi. Buranın o kadar emek ya, şey yok yani.
Evet.
Sen
Yani bir kuru fasulye nerede var diyor.
tamam müdürüm dedim. Bana boruyu temin etti. Ama boruyu temin etti. Boruyu alacağım. Ormana müracaat ettim. Bana izin ver, ben buradan boru düşeceğim dedi.
Evet.
Orman da dedi ki bana, ben sana izin vereyim ama senin önünde D S var dedi. D S ne dedim? Orada H E S yapıldı. H E S yeni yaptı.
Evet.
Tamam da bu H E S'ten izin alacaksın dedi. Ondan sonra gel yanıma dedi. H E S'e vardık. H E S dedi ki D S'de yazı alacaksın dedi. Bir yazı alamadım şu an. Şu an ona uğraştım.
O da bitiyor yani.
Bu yazıyı alamadım.
Ne diyorlar?
Vermiyor, yazıyı al vermiyor. Bir türlü vermiyor. Yazıyı alırsam benim borum hazır. Kepçeyi koyacağım sabahla.
Şimdi orman mı veriyor, D S mi veriyor?
D S bana bir yazı vermiyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, gerçekten
Yani D S verdiği yazıyı şeye götüreceğim. H E S'e götüreceğim. Oradan alacağım.
muhtarımız kendi imkanlarıyla her türlü şartları zorlayarak hizmet yapmaya devam ediyor. Ama gerçekten prosedürlerin biraz daha esnek olması lazım. Bu vatandaşın içme suyuna ihtiyacı var. Hayat devam ediyor. Peki sevgili muhtarım, toparlayacak olursak Ali Bey, desem ki üç tane beklentiniz nedir?
Benim burada birincisi başta bu ziraatla uğraştığımız için ziraat uğraştığımız durum kalmadı.
Birincisi suyla ilgili. Evet.
Ziraat kimyası olmuş, daba kimya beş yüz bin olmuş.
Evet.
Üreye dün sordum sekiz yüz bin diyor adam. Yani ziraat uğraşıyor ama yapacak bizim hiç başka bir imkanımız yok. Bizim köyümüzün geliri badem zamanı badem, e, zeytin zamanı zeytin, zeytin toplar satarız, yağsı satarız.
Doğru. Evet.
Ondan sonra bahçede e, yiyecek biberdir, patlıcandır, sebzemiz, her türlü sebze bizim burada yetişir.
Sebzeler, evet. Yetişir. Ama su çok önemli.
Şu anda Avkada'ya döndük, su yok.
Evet.
Su burada aynen Osmanlı zamanındaki gibi burada bizim burada suyumuz var. Güzel suyumuz var. Mesela Mark bölgesinin suyu ayrı, merkezin suyu ayrı, Milan'ın suyu ayrı.
Evet.
Ama bu sulara gelmiş özel idare zamanında çökmüş. Ben size taze su vereceğim demiş, vatandaşı kandırmış. Vatandaş olmaz dediyse de sizin demiş, o zaman da kaymakam beyefendi sizin demiş, e, yeşil kartlarını keserim, suya el olursanız demiş, vatandaşı korkutmuş. Böyle vatandaşımız cahildir.
Tehdit ediyor.
İyi niyetliliğinden dedi, ellememişler. Ee, o zaman da Sayın Muhtarım da şu anda duysun. Muhtarım da o zaman izin vermiş. Daha önceki muhtar da buna basa basa söylüyor, izin verme, suyu başka bir getirsinler. Bu su bizim içme şey, tarıma, sulama suyumuz.
Sulama suyumuz.
Sen bu suyu verirsen yarın burası şu anda çok yerde satılıyor. Alanya tarafından gelip yer alan var.
Evet.
Adam aldığı anda mecburen adam içme suyu vermek zorundasın. Bu sefer bizim e, salma suyumuz, ziraat suyumuz içme suya gidiyor. Yazın bizim suyumuz yok. Ben burada ne, ne talimi toplarsam ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Sayın Azat, Sayın Ümit Başkanımız, severim, sayarım.
Evet.
Yalnız ASAT'tan bizim suyumuzu geri vermesi lazım. Bizim bu suyu, bizim bu suyu tarımın suyuna dokunma, kullanmayacak.
Kullanmasın.
Kendisi kendi imkanıyla su bulacak. Artı bizim yayla, sahil suyumuz cazip bakıyor. Ee, Alanya'da yani bir lira içiyorsa ben de bir lira içiyorum burada suyu. Ben bu suyu
Yani muhtarımın demek istediği şu ki ASAT kendi suyunu versin, biz ödemesini yapıyoruz zaten. Ama kendi suyuma ben ücret ödemek istemiyorum.
yaparız. Benim benim suyumun ücret istemiyorum.
Ben onu tarımda kullanmak istiyorum. Evet.
Ben bu suyu şeyde kullanmak, tarlamda şeyde kullanmak istiyorum.
Peki sevgili muhtarım, ikinci beklentiniz elektrik kısmen de olsa yapılmış ama halen yapılmaya
Elektrik, evet. Kendi iç imkanlarla sokağın birazını yaptık. Adamlar sağ olsun, teşekkür etti. Allah razı olsun. Kemal Bey vardı o zaman. Allah razı olsun, sağ olsun. Ee, Emin Bey vardı.
emeği geçen herkese, evet.
Emek için herkese teşekkür ettik. Yalnız şu anda yani köy içine gireceksin, bakacaksın elektrik telinin e, direğin biri Alanya'ya bakarsa biri kesin Konya'ya bakar.
Yani bu kadar
seksen altıda dikilen direk şu anda duruyor.
kırk yıllık direkler. Evet.
Evet, kırk yıl.
Üçüncü beklentimiz de yol ağımız tabii ki.
Evet.
Hem grup yolumuz hem de herhalde mahalle içi.
Bizim bu mahalle içinde şimdi grup yolumuz çok kötü. Burası Antalya Büyükşehir'e ait grup yolumuz.
Evet, büyükşehir.
Evet. Alanya yolumuz e, o kadar kötü değil ama o da yapama yapıyor, şey yapıyor da bize şey yapma gene de Allah razı olsun. Her ikisinden sağ olsun, teşekkür ederim.
Evet.
Yalnız yolumuz kötü. Ben onun için evet.
Evet, üçüncü beklentimiz de yol. Sağlık ve eğitimde nasıl muhtarım?
Sağlık, e, aile hekimimiz her hafta, bir hafta Perşembe, bir hafta Cuma, her hafta geliyor.
Aile eğitim düzeni geliyor mu? Geliyor, herhangi bir sorun yok.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Buraya ben diş hekimi açacağım. Nasip olursa bir tane gönüllü doktorumuz var. Hafta iki gün gelecek. Şu anda Milli Eğitim'e dilekçemi verdim. Milli Eğitim hocam bana verecek. Alanya Belediyesi'ne söyledim. O adam da imkanlarıyla kendisi yaptıracak. Yapamadığında dedi ki doktor ben kendim yapacağım. Buraya dedi haftalık iki gün dedi diş ağrısı, diş dolgu.
Bir ilk muhtarım köyde diş hastane. <laughs>
Buna bir çabamız var bunda. Çalışma yapıyor şu anda, altyapı yapıyor.
Evet, muhtarım gerçekten en...
Allah razı olsun. Ama benim internetim hiç yok.
Evet, buranın çok önemli internet. Buranın iletişim,
İnternet yok. Buyur Turkcell telefon.
iletişim yok.
Bir sokakta çekiyor, ikinci sokakta çekmiyor.
Hele hele bugünümüzlerde gerçekten pandemiden dolayı çok sıkıntı yaşadık.
Evet. Ben evet.
İnternet çok önemli çünkü ulaşım, iletişim, evet.
Çekmiyor. Evet, şey mesela pandemi nedeniyle çocuk okula gitmedi.
Eğitim alamadı, evet.
Eğitim alamadı. Adam beş yüz beş yüz lira para yatırdım muhtarım diyor.
İnternet olmadığı için,
İnan ki diyor telefonda benim üç tane çocuğum var diyor.
evet.
Ders yapıyor diyor. Buna bir imkan dedi. Ta Ankara'ya kadar dilekçe yazdım. Ankara'ya kadar dilekçe yazdım. Ee, Alanya'daki müdüre yalvardım, Antalya müdüre yalvardım. Bana, bana internet geldiler, her tarafı çektiler, ben dediler. Şu anda dedi, tek kelime sonunda dedi ki bana buna iki yüz elli liraya mal oluyor, ben bu işe yatırıma giremem dedi.
Üye az geldi sayısı.
Aa, üye, az, üyeye alıştırmadı. Şu anda geçen e, etki edemedik, abi mobil koyalım dedik.
Evet.
üç dört tane eve mobil koyduk. Ben kendi evimde mobil çekmedim. Kendi evimde dahi yok.
Evet efendim, Yaylakonak'ın gerçekten
Bir de köyüm, şunu söyleyeyim size. Benim köyüm Kamarlı.
Ben geldiğim sıra yazın vatandaşların evine hırsızdan biz alamadık.
Evet.
Yaylada oturan köyde dedim ki abi ne yapalım? Dedim bekçi mi yapacağız?
Kamera sistemi.
Herkes kendisi bekleyeceğim dedim. Abi tüm evleri açtılar. Muhtarım sen bilirsin de ben de tuttum. Girişte görmüşsünüz benim evimin önündeki yerde kamera var.
Evet.
Giriş ve çıkışta kamera var. Denetlemelidir. Çok da hırsız yakaladık bu kamerada. Şu anda rahatım Allah'a şükür.
Evet.
Gayet rahat.
Peki sevgili muhtarım.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Kimlere teşekkür etmek istersin?
Abi başta baştaki şimdi Sayın Cumhurbaşkanım olsun.
Evet.
Başta teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sayın Adem Murat Bey'e teşekkür ederim. Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum ama hizmetler ben çok geri kaldım.
Evet, gerçekten
Bunu burada birlikte istiyorum. Ben akşam toplantıda bunu kusura bakmayın geri getireceğim ben.
dile getireceksin. Evet, biz de bunu e,
Ve özel de şey istiyorum, bir tane randevu istiyorum. Özel görüşmem lazım çünkü çok yerde Büyükşehir'de ben hizmet alamadım.
beklentimiz var. Evet, biz de Sayın Muhtarım Ali Güller'e teşekkür ediyoruz. Efendim, Yaylakonak'a yapılan hizmetleri yerine getirecek belediye başkanımıza da kendisine ileteceğiz. Çünkü beklentiler çok büyük. Yaylakonak'ın sıkıntısı çok büyük. Geç kalmış hizmetler var. Yaylakonak'ın olmazsa olmazı suyla ilgili sorunu çözmesi. Atalarının zamanında gelen suya ödeme yapmak istemiyor. Kendileri bulsun biz ödemesini yapalım diyor. Biz o suyu tarımda kullanmak istiyoruz diyor. Diğer bir beklenti ise elektriğin bir an önce tamamlanması ve hem mahalle içi yolları hem de grup yolunun yapılmasından yana muhtarım bu konulara çok önem veriyor. Kendi imkanlarını zaten birçok hizmette yapmış. Muhtarım çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum.
Teşekkür Allah razı olsun.
Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Ali Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Sizleri şimdi Yaylakonak görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Evet sevgili seyircilerimiz, Yaylakonak'tayız. Gerçekten Yaylakonak'ın seyir tepesi gibi diyebiliriz. Arkamızda muhteşem bir görüntü muhtarım. Gurur verici.
Evet, bizim burası Yaylakonak. Yayla yazın çok serin olduğu için Yaylakonak ismini oradan almış. Eski buranın adı Göngöle.
Evet.
Bir arkadaşım birisi gözü yürütmüşmüş. Oradan Göngöle kalmış. Ve şu anda Yayla Konak.
Ama şanslısınız muhtarım. Şuradan on beş dakika sonra in denize gir. on beş dakikada aşağısı deniz, yani yaylaya.
Evet, bak aşağı denizi hemen deniz görüküyor. Toros, da, Toros dağları da hemen kar görüküyor bak.
Evet.
Bu bulutlar görükmüyor.
Muhteşem bir manzara.
Burası e, aynen burası öyle yani. Şimdi hep muhteşem manzara. Bizim manzaramız Allah'a şükür.
Evet.
Şansımız ondan çok iyidir.
Evet. Bu köyde bizim köyümüz diyoruz. Efendim emeği geçen çalışıyor mu? Çalışıyor mu? Teşekkür ediyoruz. Efendim bu köyün girişi çok önemli. Yol üzerinde lavabo olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi.
Evet, yan tarafı mezarlık abi, yan tarafı mezarlık.
Evet, yan tarafımızda hemen kabristanımız.
Kabristanlık.
Emeği geçen herkese bizler de teşekkür ediyoruz. Muhtarım Ali Bey'e de biz de teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Efendim her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Ali Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Allah'a ısmarladık. Evet sevgili seyircilerimiz, e, muhtarımın röportajda bahsettiği gibi gerçekten bu muhteşem olmuş. Emeği geçen Allah razı olsun. Dedi ki ilk göreve geldim burada dedi, benim şanssızlığıma bir cenaze oldu dedi. El yıkama yeri yok dedi. Gerçekten de muhteşem oldu.
Evet, gerçekten ben ben köye yakışmış oldu.
Yani köye yakışır bir şey olmuş.
Ben bilmiyorum artık. Ben bir şey diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Evet.
Sağ ol.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.